Şu ön camı nereden kaldırdı bu ya? Menü. Ne oldu buna? Müdür. Nasıl? Müdür bir şeyler diyor, anlamadım. Ama var ya motor var ya yere basıyor ha. Şu an 4'teyiz. 3'e atalım. Biraz ilerleriz biz bununla ya. Önce kısmı açık herhalde ya. Otomatik brake falan diyor. Ben arkadaşlar 1300 GS Manuel Adventure modelini kullanıyorum. Abim otomatik modeli kullanıyor. Alışamadık tabii, hemen motorlara alışamıyorsun. Müdür yanımda. Döneceğiz ileriden. Motosiklet belli bir hızdan sonra yükseliyor, alçalıyor, bir şeyler yapıyormuş. Şimdi bakalım nasıl virajı nasıl. Abi motor kendi dönüyor ha. Yemin ederim kendi dönüyor. Ellerim yandı oğlum. Bunun elci kısması nereden? Yandı ellerim. Müdür arkada kaldı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Müdür böyle giderse biz yapıştıramayacağız bu 1300'lükte. Abi bakayım. Çok iyi ya. Kosifler arkadaşlar. Nurettin arkadaşımız gerçekten güzel ilgileniyor bize. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Videoda da yer vereceğim kendisine. Bunu nerede alalım? Ha. Hadi müdürüm ya. Oğlum. Quick shifter'ı deneyeceğim. Of atıyor ha. Fren güzel. Of çekiyor ha. Orta şeride geçip kızacak şimdi ha.
Müdür kamera açık mı kapalı mı onun paniğinde. Yürü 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 yürü. Yürü yapıştır müdür ya. Hakkını ver. Abi motor kendi gidiyor ya. Afrika'dan güzel motor ama kendi gidiyor bu şerefsiz ya. Çenesi menesi çok rahatmış ya. Şu modunu değiştiriyorum motorun. Road, Dynamic, Dynamic, Dynamic Pro'yu aldım. Oğlum iyi gidiyor ya. Şşş. Anında uzuyor alet. Bir de aşağı binip bakalım Quick Shifter'a. Kaydırmalı. Güzel. Hiç şey yapmıyor ha. Debriyaj, vites geçişleri çok güzel. Ben beğendim Quick Shifter'ını. Hissettirmiyor. Kolay geçiyor. Yani arkadaşlar motor ok gibi gidiyor, onu söyleyeyim. Şimdi yapıştıracağım.